iki bin dokuz yılının Mart ayında toplam kırk dokuz milyon dokuz yüz elli bir bin lira borç var. iki milyon beş yüz otuz dokuz bin küsür de emanet hesapları hariç bankada var. Şimdi diyorlar yani para bıraktık. Arkadaşlar para her zaman var. Şimdi yok mu belediyenin kasasında para? Şimdi para bıraktık, para bıraktık. Peki arkadaşlar siz para bıraktığınızda iki bin dokuz yılı Mart ayının gelir konuşursun. iki bin dokuz yılının Mart ayının iki Mart tarihli meclis kararı iki bin dokuza otuz dört nolu karar. Belediye başkanına dört milyon borçlanma yetkisi verdiniz. Bu yetkiyi de seçime kadar hemen kullandınız. Ya kardeşim param vardı da niye dört milyon kredi kullandın? Yani kredi çekip bir kısmını da kasaya koyup, koyup size para bıraktık mı demek istiyorsun? Yiyemediniz mi yoksa onları bitiremediniz mi?
Banka hesabına yatırıldı artı diye bırakıldı diye biliyorum ben onu da öyle.
O para kullanılmadı, kredi parası.
Ve işte kasada para vardı diyorsun ya
Yiyemedik.
Evet.
hani.
Siz mi yiyorsunuz şimdi parayı?
Şimdi on bir yılda kamulaştırmasız el atmalara yüz milyon ödeme yapmışız arkadaşlar. Hani ne yaptınız diyorlar ya. Kamulaştır, kamulaştırmasız el atmalar herhalde biz keyfimize yapmıyoruz. Şimdi Muhtarlar Müdürlüğü'ne çok, Muhtarlar Müdürlüğü'nün bütçesiyle ilgili çok eleştiri yapılıyor. Muhtarlar Müdürlüğü'nün bütçesinde görünen rakam sadece muhtarlarla rutin her ay toplandığımız toplantıda yapılacak harcama gideridir. Bunun haricinde muhtarlarımızla ilgili tüm bütçeler fen işleri, destek hizmetleri başta olmak üzere bilgi işlem ve diğer ilgili tüm müdürlüklerin bütçesinde muhtara da şu yapacağım diye yazılmamıştır. Muhtarın ne ihtiyacı varsa gideriyoruz. Tek tek şunu yapacağız diye bütçeye koymadık, senin bu ihtiyacını yapmayacağız sevgili muhtarım kusura bakma diyeceğiz. Muhtarımız ne istiyorsa biz onu yapıyoruz zaten. Yani gizli kaçak da değil yani, sürekli beraberiz, gidin sorun yani. Huzur eviyle ilgili arkadaşlar, huzur eviyle ile ilgili belediyemizle Kızılay arasında yapılan protokolümüz on iki Nisan tarihinde bitiyor ve biz kendilerine yazı gönderdik yenilemeyeceğimize dair. Huzur evini Büyükşehir Belediyesi ile birlikte işletmeyi planlıyoruz. Onun için de bütçesindeki rakamların düşük olmasının sebebi odur. Oradaki maliyetlerden o şekilde.